Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Beşiktaş'la ilgili de hemen şöyle gazetelere bir bakalım. Fotomaç gazetesi çok can yakacak şeklinde bir haber yapmış. Karagümrük karşısında müthiş bir golle galibiyeti getiren Alex Teixeira'yı taraftarlar yere göğe sığdıramadı diyor gazete. Gerçekten de e, attığı gol hani ceza sahası dışından ayağının içiyle sanki penaltı gibi köşeye müthiş bir vuruş gönderdi. Sergen Yalçın bravo beyler demiş, sıcak havaya eksik kalmanıza rağmen çok iyiydiniz, şampiyon gibi oynadınız, ne kadar iyi bir takım olduğumuzu bir kez daha kanıtladık demiş. Batman göz doldurdu. Ee, o da gerçekten yine Beşiktaş'ın iyi transferlerinden biri. Pozisyonlar da buldu. İlerleyen haftalarda bulduğu pozisyonları bakalım değerlendirebilecek mi? Ee, Batshuayi gerçekten oldukça başarılı bir performans ortaya koydu. Hazırlık maçları alınacak. Biraz önce de e, haberimizde de vardı. Hazırlık maçları alınacak. Meraş gün sayıyor şeklinde bir başka haber. Ve Montero'nun dileği kabul oluyor. Beşiktaş'tan ayrılırken umarım tekrar buluşuruz diyen Montero bu hafta yeniden imzaya bekleniyor diyor. E, Fotomaç gazetesinde Beşiktaş'la ilgili haberler bu şekildeydi.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Beşiktaş'a Francesco Montero bu hafta imzaya gelecek. Stoperde Kaan Ayhan için olumlu sonuç alamayan Beşiktaş, Diego Simeone'nin kadroda düşünmediği yirmi iki yaşındaki Montero konusunda Atletico Madrid'le yeniden anlaşma sağladı. Fotomaç'ın haberine göre geçtiğimiz sezonda Beşiktaş forması giyen İspanyol futbolcu bu kez satın alma opsiyonu ile kiralanacak. Genç futbolcunun kısa zaman içerisinde İstanbul'a gelip imza atması bekleniyor. Montero geçen sezon sonu Beşiktaş'tan ayrılırken kariyerimde çok önemli bir yıl oldu. Kişisel olarak çok geliştim. Umarım ileride yollarımız tekrar buluşur. Seni çok seviyorum Beşiktaş ailesi demişti. Montero'nun Atletico Madrid'de olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında bitecek. Batman ve Alex'in dikkat çeken Fatih Karagümrük performansları. Beşiktaş yeni transfer Alex Teixeira ile Fatih Karagümrük'ü bir sıfır yendi. Attığı harika golün yanı sıra sambacı kritik istatistikleriyle dikkat çekti. iki kilit pas verdi. yirmi kez topla buluştu. on tane hücum pası denedi. yedisi isabetli oldu. yüzde yetmiş isabetli pas yüzdesiyle oynadı. üç kez de Beşiktaş'ın en fazla adam geçen futbolcusu oldu. Sadece iki top kaptırdı. iki de defansif hamle yaptı. Orta ya da uzun top denemedi. Adriano'nun Mayıs iki bin on sekizde Kayserispor'a attığı golden sonra ceza sahası dışında gol atan ilk sambacı oldu. Beşiktaş taraftarının performansını merak ettiği oyuncu da diğer bir yeni isim Batshuayi'ydi. Belçikalı futbolcu ikisi isabetli yedi şut çekti. İki kez de kilit pas verdi. otuz beş kez topla buluştu. on altı pasında yüzde seksen bir isabet yakaladı. İki kez adam geçti, üç faul aldı. Kısaca iki yeni transferin de performansları göz doldurdu.
Gedson konusunda da acele etmek yok. Süper Lig'de Fatih Karagümrük'ü bir sıfır yenerek puanı yediye yükselten Beşiktaş, iki ismi daha kadrosuna katmak istiyor. Geçen sezon kiralık olarak forma giyen Javier Montero konusunda Atletico Madrid'le büyük ölçüde anlaşan siyah beyazlar Gedson Fernandes içinse acele etmeyecek. Yönetim geçen sezon görev yaptığı Galatasaray'da başarılı olan yirmi iki yaşındaki futbolcu için Benfica'ya teklifini iletti ve iki Eylül'e kadar bekleme kararı aldı. Kartal bir stoper ve bir orta saha takviyesiyle transferi kapatacak. Adem Ljajic'ten de Beşiktaş'a bonservis resti. Siyah beyazların Temmuz iki bin on sekizde Torino'dan bir milyon iki yüz elli bin euroya kiraladığı, bir sezon sonra da altı buçuk milyon euroya bonservisini aldığı Sırbistanlı futbolcu Serie A ekiplerinden Sampdoria ile el sıkıştı. Beşiktaş ile bir yıllık daha sözleşmesi bulunan yirmi dokuz yaşındaki orta saha futbolcusunu alacaklarına karşı bonservisini istediği, tarafların görüşmeleri sürdürdüğü belirtildi. Ljajic'e Karagümrük'ün de talip olduğu da öne sürülmüştü. Beşiktaş'ta geride kalan üç sezonda seksen beş maça çıkan Ljajic on sekiz gol yirmi altı asistlik performansa imza attı. Fenerbahçe ve Galatasaray istedi, yine Beşiktaş dedi. Beşiktaş milli takımın sol beki Umut Meraş'la anlaştı. Boluspor'da futbola başlayan, Bursaspor'daki performansıyla üç büyükleri peşinden koşturan Umut, para yerine kariyeri için Le Havre'yi seçti. Fransa ikinci Liginde oynayan Umut, iki bin on dokuzda verdiği röportajda Le Havre'yi seçme nedeni Galatasaray'da o dönem üç sol bek vardı. O yüzden Beşiktaş ve Fenerbahçe daha yakındı. Oynayabileceğim bir kulübe gitmek istedim. Beşiktaş'ta anlaşmıştım. Yeni başkan Mesut Mestan gelince bonservis istediler ve Beşiktaş transferim gerçekleşmedi. Ama şu anda Beşiktaş'ta olacağım için çok mutluyum dedi. O dönem Umut Beşiktaş'a bedelsiz gelecek, yılda üç yüz elli bin T L'ye oynayacaktı. Mestan beş milyon T L bonservis isteyince transfer gerçekleşmedi. Beşiktaş bu kez Umut'u bir milyon euro bonservis bedeli ve sekiz yüz elli bin euro yıllık maaşa transfer etti. Bu transfer döneminde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yanı sıra Trabzonspor'da talip oldu. Ancak Umut yine Beşiktaş'ı seçti. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'dan Salih Uçan'a uyarı. Beşiktaş'ta kazanılan Fatih Karagümrük maçının bitiminde teknik direktör Sergen Yalçın'ın teşekkür konuşması ortaya çıktı. İkinci devrenin neredeyse tamamını on kişi oynayan fakat buna rağmen farklı galibiyet kaçıran siyah beyazlarda soyunma odasında talebelerine seslenen usta hoca ayaklarınıza sağlık diyerek söze girdi. Fotomaç'ın haberine göre mücadeleleri nedeniyle futbolcularını kutlayan Sergen Yalçın, sıcak havaya eksik oynamamıza rağmen çok iyiydiniz, şampiyon gibi oynadınız ifadelerini kullandı. Siyah beyazlı hoca şöyle de devam etti. Olumsuz durumlara rağmen farklı da kazanabilirdiniz. Bu durum bile ne kadar iyi bir takım olduğumuzu bir kez daha kanıtlıyor. İlerleyen haftalarda daha iyi olacağımızı da gösterdiniz. Bravo beyler. Öte yandan tecrübeli çalıştırıcının Salih Uçan'la da özel bir görüşme yaparak sahada kendini verdiğini, elinden geleni yapmak istediğini görüyorum ama daha dikkatli olmalısın uyarısında bulunduğu da gelen haberler arasında.
Biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Mbappe'nin Real Madrid'deki maaşına Ronaldo tarifesi. Real Madrid P S G ile anlaşması halinde Mbappe'ye önereceği maaşa ilginç bir yöntemle belirledi. Real Madrid, Paris Saint-Germain'in ısrarcı tutumuna rağmen Mbappe için girişimlerini sürdürüyor. İki takımın anlaşmayı sağlayıp sağlayamayacağı merak konusu olmaya devam ederken olası transferle ilgili yeni bir detay ortaya çıktı. İspanyol gazetesinin verdiği habere göre Real Madrid, Mbappe'ye Ronaldo'nun takımdaki son sezonunda kazandığı ücreti teklif edecek. Portekizli Yıldız iki bin on sekizde Real Madrid'den yıllık yirmi üç milyon euro net maaş alıyordu. Bu maaş Mbappe Real Madrid'in en fazla kazanan futbolcusu yapacak. Şu anda İspanyol ekibinin kadrosundaki en pahalı isim yirmi bir milyonluk maaşıyla Eden Hazard. Onu on yedi milyon euro ile Toni Kroos takip ediyor. Kylian Mbappe P S G ile devam eden sözleşmesinden yılda on sekiz milyon euro kazanıyor. İddia edilen yirmi üç milyon euroluk maaş doğruysa Mbappe'nin yıllık kazancı da yaklaşık yüzde yirmi sekiz oranında bir artış meydana gelecek. Real Madrid'de Mbappe için yaptığı yüz altmış milyon euroluk ilk teklif P S G tarafından yetersiz bulunarak geri çevrilmişti. İspanyollar geçtiğimiz günlerde yüz yetmiş milyon euro artı on milyon euro bonus şeklinde yeni bir teklif yaptı. Ancak P S G cephesinden henüz bir yanıt gelmedi. Mbappe'nin ayrılık istediğini doğrulamış fakat oyuncunun gitmesine ancak istedikleri şartlar sağladığın takdirde izin vereceklerini açıklamıştı.